Soner Yalçın, Oda TV. Devrimciler fonlarla evcilleştirildi. Türkiye Komünist Partisi'nin Atatürk'ü, Cumhuriyeti savunması, mitinglerde Türk bayrağı taşıması kimileri şaşırttı. Bu tepkiler ülkenin maddi manevi arşivinden, hafızasından haberdar değil. Dünyayı hala neoliberal ezberle okuyor ki her mühtedi dönek gibi bağnazlar. Haluk Hepkon'un yeni yayımladığı Türkiye Komünist Partisi TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'la yaptığı söyleşi kitabı Cumhuriyet ve Komünistler hayli kafa açıcı. Düşüncesine pranga geçirilerek teslim alınmışların ezberi bozulacak. Kemal Okuyan diyor ki, partimiz daha 10 Eylül 1920 kurulur kurulmaz bağımsızlık mücadelesine katıldı ve Cumhuriyet'ten yana tavır aldı. Riyakarlık, takiye yaparak değil, ideolojimiz, ilkelerimiz gereği sonradan görme cumhuriyetçi değiliz. Türkiye'de sol artık ideolojik olarak bizim coğrafyamızdan ve devrimlerin yatağı Avrupa'dan değil, başka bir Avrupa'dan besleniyor. Emperyalist ülkelerin kontrol ettiği, yönlendirdiği, fonladığı bir sol yaratıldı. Bu akımların büyük bölümü artık evcilleştirilmiş, hatta sistemin militan unsurları haline getirilmişlerdir. Türkiye solunun düşün hayatını ve çizgisini ciddi şekilde etkileyen bu Avrupa merkezci düşüncede cumhuriyetçiliğe, yurtseverliğe zerre yer yok. 1980'lerde Türkiye'de düşünce alanında hiç olmayacak ölçüde sivil toplumculuk pompalandı. Dergiler çıktı, toplantılar yapıldı. Kendilerince işkenceci devletten intikam alıyorlardı ama asıl onlardan intikam alınmış oldu. Çünkü zorbalık karşısında gerilemeyen birçok unsur, ilke bu operasyonda geriledi, düzene teslim oldu. Kitaptan devam edeyim. Soldaki inansızlık virüsü. Cumhuriyet ve Komünistler kitabının şu çıkarımlarını yaptım. TKP, Atatürkçü ve Cumhuriyet devrimlerini ilerici buluyor. TKP, Cumhuriyetçi birikimin yok olmasının kabus projesi olduğunu belirtiyor. TKP, Türkiye'de bugün toplumun büyük çoğunluğunu sömüren, sömürerek zenginleşen küçük bir azınlık diktatörlüğünün hüküm sürdüğü tespitini yapıyor. TKP, solda büyük güçlere tutunarak kolaycılık ve ortalamacılık siyaset yürütme deformasyonuna dikkat çekiyor. TKP, NATO'yu özgürlüklerin bekçisi, Avrupa Birliği'ni demokrasinin kalesi olarak görenlerle ittifak yapmayacaklarını kararlılıkla açıklıyor. Kitaptan altını çizdiğim satırlarsa şunlar oldu. Haksızlıklara karşı, adaletsizliklere karşı en geniş kesimlerin tepki vermesi iyidir, güzeldir. Ancak toplumsal mücadele giderek basın toplantısı, grev ziyareti, duruşma salonları ve cenazelere sıkıştırılınca bu siyaset tarzından, karmaşasından bir şey çıkmaz.
Türkiye'de sol bir türlü vesayet ilişkisinden kurtulamadığı için bir adım ileri atıyoruz, sonra geri düşüyoruz. Hep bunu yaşadık. En son 2023 genel seçim öncesinde kurulan Sosyalist Güç Birliği bize ağır ders oldu. Düzen siyasetini kanıksamamız isteniyor. İnançsızlık diye tarif edeceğimiz bir salgın hastalık var solda. Solu kötürümleştirmek istiyorlar. Sol ne yapsın? Kimlik, etnik mücadelesi versin, sol ne yapsın? Kültürel alana sıkışsın. Örgütlenme alerjisi olan aydın türü çıktı ülkemizde. Örgütler üstü olmayı marifet saymak, bütün örgütlerin abisi ya da ablası olmaya soyunmak türü eğilim gelişti Türk aydınlarında. Toparlayayım artık. TKP'nin Atatürk değerlendirmesi. Kitapta Haluk Hepkon'un sorusu anlamlı. Solun önemli bir kısmı neden neoliberalizmden, Kürtçü hareketlerden, feministlerden ya da benzeri akımlardan bu kadar kolay etkileniyor? Bunlarla ilgili meselelerde neden bu kadar hassas, benzer ilgiyi Cumhuriyete, Cumhuriyetin birikimlerine, bağımsızlığa, laikliğe karşı göremiyoruz? Sivil toplumculuktan dolayı bütün kötülüklerin kaynağı olan salt devlet görülmeye başlanınca emek sermaye çelişkisi unutuldu. Kemal Okuyan tek kriterle yanıt veriyor bu soruya. Özelleştirmeye karşı çıkamayan bir sol vardı zamanında. Şimdi bakma moda oldu özelleştirmelere hayır demek ama iş işten geçti. Özelleştirmeler furya halinde başladığı dönemde buna karşı mücadele ettiğimiz için bize siz güçlü devlet istiyorsunuz diye sataşanlar vardı. Sol adına, devrimcilik adına. Dolayısıyla bütün bunlar sivil toplumcu saldırı bütünlüklü bir operasyon olarak görülmeli. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan beri bu toprakta iz bırakan ve solla etkileşime giren cumhuriyetçi, aydınlanmacı birikim var. Türkiye solu bu birikimi de hor görmeye başladı. Bu toprakta ilerici çizgiye, geçmiş birikime sırt dönerek devrimcilik yapamazsın. Nasıl seveceksin bu ülkeyi şimdi? Biz bu coğrafyada doğduk. Benim bu ülkeyi sevebilmem için ayağımızı bu ülkenin tarihindeki bazı değerlere basmamız lazım. Kurtuluş Savaşı böyle bir zemin, milli mücadele böyle bir zemin. Mustafa Kemal'i bir yere koymadan tarihe nasıl bakacaksın? Devrimciydi ve önemli işler yaptı. Bunu görmeden bugüne karşı nasıl dürüst olacaksın? Bir solcunun en önemli özelliği tutarlı, erdemli, dürüst olmaktır. Nihayetinde Haluk Hepkon ve TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın Sola Dair Zihin Açıcı Söyleşisi kitabını okumanızı tavsiye ederim.